Hasanpaşa köfte yapacağız şimdi. Kıymamız var, karabiberimiz, tuzumuz, kimyonumuz, galeta unumuz var. Bir iki diş sarımsak koyacağız. Soğanımız var, bir yumurtamız, kaşar peynirimiz, maydanozumuz var.
Maydanoz, salça.
Sos için salçamız var, yağımız var, patatesimiz var.
Oo.
Bunu da haşladık. Tekrar bir çekeceğiz onu elimizde.
Süper.
Sütümüz var bu arada.
Tamam. O zaman yapmaya başlayabiliriz artık.
Tabii ki.
Önce ne yapıyoruz?
Şimdi kıymamızı köfte şekline getirmek için soğanımızı rendeleyelim, maydanozu doğrayalım. Baharatlarla hep birlikte
Tamam.
Ben soğanımızı rendeleyeyim.
yoğuralım onu.
Tuzumuz.
Tuz oranını size bırakıyoruz. Çok fazla zaten tuzlu biliyorsunuz.
Evet, ben yemiyorum zaten. Ben normalde hiç tuzlu tüketmem.
Biz de kullanmıyoruz çok.
Karabiberden ilave ediyorum.
Evet. Biraz kimyon koyalım.
Birazcık kimyon. Baharatlar benden.
Aynen öyle.
Sarımsak soğan rendesi benden.
Tamam, sarımsağı da şimdi bir güzel rendeliyoruz.
Tabii bunu şuradan yapalım.
Soğanlarımızın üstüne görüyorsunuz.
İnce yapalım.
İnce kısmıyla rendeliyoruz sarımsaklarımızı. Sarımsak da çok yakışıyor gerçekten.
Aynen, lezzet veriyor.
Hangi yemeğin içine girerse ben sarımsağa bayılıyorum.
Evet, çok güzel lezzet veriyor yemeğe.
Güveçlerde bayılıyorum. Şimdi yoğuracağız. Arılar bakalım izin verecek mi ama.
Biraz evet, yumurtamızı da kıralım.
Bir adet de yumurtamızı kıymamızın içine kırdık.
Evet.
Şimdi en son ne yaptık? Soğanımızı, sarımsağımızı, bütün iç harcımızı karıştırıyoruz köftemizin.
Aynen. Evet. Şimdi bunu yoğuruyoruz.
Yoğuralım. Evet, köftemizi karıştıralım, kıymamızı karıştıralım.
Biraz da galeta unu koyalım.
Galeta unumuzu da koyduk.
Evet.
Soğanımız, sarımsağımız, kıymamız, maydanozumuz hepsini karıştırıyoruz, baharatlarımız.
Bakalım, yoğuralım biraz.
Galeta unu da biraz kıvam verecek köftemize. Bir ekmek içi görevini görecek.
Aynen öyle.
Oh, evet, şimdi artık köftelerimizi şekillendiriyoruz.
Şekillendirelim.
Ben çok yardım etmek isterdim ama ne yazık ki efendim size yardım edemeyeceğim.
Evet. Olsun, önemli değil.
Çünkü niye derseniz arılar geliyor.
Arılar. Evet. Çanak şeklini veriyoruz.
Hasanpaşa köftelerimizi evet çanak gibi, kase gibi bakın içini böyle bir güzel oyduk kıymalarımızın.
Çanak gibi açıyoruz. Evet.
Harika. Ben de dayanamadım. Ben biliyorsunuz çok severim yardım etmeyi.
Teşekkür ederiz.
Bakın şöyle
Şöyle sen yerleştir o zaman.
iç harçlarımızın, kıymalarımızın içine sığması gerekiyor. Bir tabak gibi yapıyoruz bakın. Siz orada köfteleri yapın. Ben burada patateslerin, haşlanmış patateslerin kabuklarını soyayım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bakın görüyorsunuz fırın tepsimizi doldurduk. Gayet güzel. Bütün ekibe yetecek kadar köftemiz oldu. Bakar mısınız? Köftelerimiz harika. Şimdi tabii bu köftelerimizi ne yapmamız lazım bizim?
Fırına yollamamız gerekiyor.
Tamam, önce fırınlıyoruz. Fırında bir güzel köftelerimiz pişsin. Sonra içini dolduracağız. Ben karavanımızın fırınına götürüyorum.
Evet hanımlar, köftelerimizi fırına attım. Yasin bakıyor köftelerimize.
Elinize sağlık.
Piştiği zaman geri getirecek bize. Siz de patatesleri soymaya başlamışsınız.
Evet.
Harikasınız.
Evet, bitti.
Evet, bitmiş.
Hı hı.
Ben biraz daha rahat çırpmak için bunu biraz ufaltmak istedim.
Tamam.
Tamam, süpersiniz. Ben de şu son patatesi soyayım mı?
Olabilir.
Tamam, son patates de kabuklarından eğer kurtarırsak püre olacak. Köftelerimizin içine pürelerimizi yerleştireceğiz. Köftelerimiz piştiği zaman.
Patateslerimizi ocağa aldık. Biraz içine tereyağı koyacağım. Biraz sütlendi. Tabii bunu kıvam yapmamız gerekiyor. Biraz patates püresini kıvama getirmemiz gerekiyor.
Tamam.
Onu açacağım çünkü patates püresini.
Tamamdır. Süpersiniz.
Karıştırarak açacağız.
Süpersiniz. Ben de hemen bu kabukları o zaman soyayım ki sizi bekletmeyeyim. Sütümüzü ilave ettik patateslerimizin üstüne. Tereyağı koyduk. Oo. Tabii ki hemen şöyle. Evet, tuzlar, baharatlar benden. Şöyle bu arada bu son patatesimiz de geliyor. Ben patates püresine bayılırım bu arada. Yalnız üçümüz gayet güzel bir şekilde patatesleri görüyorsunuz püre haline getirdik. Tam kıvamında oldu, istediğimiz gibi oldu. Heh, köfteler de pişti bu arada. Yasin Karavan'dan köfteleri getiriyor.
Kolay gelsin.
Şöyle geç. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Bakın çok güzel pişirdim köfteleri.
Oo, evet.
Süpersiniz.
Siz çok güzel yaptınız, harika yaptınız. Ben de çok güzel pişirdim.
Ay, teşekkür
Harikasın.
Elinize sağlık.
ederiz Yasin.
Olmuş mu? İstediğiniz
Evet, çok
Ellerine sağlık.
gibi mi?
güzel olmuş aynen.
Vallahi süper olmuş.
Çok güzel olmuş.
Püremiz de
Sağ olun.
Mükemmel.
hazır.
Şöyle koyuyorum.
Hasanpaşa köftelerimiz.
Evet.
Oh, şimdi püre de hazır.
Evet.
Pürelerimiz hazır. Hasanpaşa köftelerimiz hazır. Şimdi Hasanpaşa köftelerimizin içine,
Sen doldur bunları canım.
evet, şefimiz Özlem Hanım, biz yamakları
Sen de sosunu yapalım canım. Ay aşk olsun.
Evet, biz yardım.
Hiç olur mu?
<laughs>
<laughs>
O zaman kolay gelsin.
Hep beraber yapıyoruz. Şöyle şey olur mu?
Tadını merak ediyorum.
Evet.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ben sana getireceğim piştikten sonra ama daha bitmedi. Tekrar fırına girecek. Bir 15-20 dakikası var.
Bize yaptığınız bakın eğitim var. Biz de eğitimdeyiz.
Tamam. Size başarılar, iyi dersler.
İyi dersler.
Evet, size iyi dersler o zaman.
Biz de köftelerimizi yapmaya devam ediyoruz.
Bunu indirelim.
Ben oynayalım. Evet, sen sosunu sana zahmet.
Şöyle şuraya koyalım.
Bir yandan sosunu yapalım.
Tamam.
Bakın köftelerimizin içinden sularını boşaltıyoruz.
Şöyle biraz boşaltalım. Evet.
Köfte suyu da pek güzel olur. Bayılırım et suyuna. Sosu için şimdi ne yapıyoruz? Ne malzemelerimiz var? Sıvı yağımızı koyduk.
Koyduk.
Salçamızı koyuyoruz.
Evet, salçamızı da böyle.
Süper. Şu anda Hasanpaşa köftelerimizin bir yandan bakın içini dolduruyoruz.
İçini dolduruyoruz.
Patates pürelerini koyuyoruz. Bir yandan da salçalı sosunu hazırlıyoruz. Yalnız mükemmel görünüyor patates püresi. Çok güzel olmuş gerçekten.
Güzel olmuş.
Güzelliğe bakın, güzelliğe bakın. Çok güzel dövmüşüz. Çok güzel püre haline getirmişiz.
Hiç elimizi korkak alıştırmıyoruz. Bol bol.
Bol bol, evet, Hasanpaşa köftelerimizin malzemesi bol.
Evet, bol bol.
Suyumuzu ilave ediyoruz.
Tamam. Tamam.
Evet, bu arada görüyorsunuz kaşar peynirlerimizi de artık pürelerimizin üstüne ilave ediyoruz.
Şuna koyuyoruz.
Çok güzel bir lezzet oldu. Ben bayılıyorum. Arılar da bayılmış olmalı ki bakın arılar nasıl da geldiler.
Arılar zaten hiç ayrılmadılar maşallah buradan.
Evet.
Harika oldu. Bütün kaşarlarımızı ilave ettik.
Tamam, sos olmuştur herhalde.
Sosumuz da tamam. Evet. Soslarımızı da döküyoruz. Aman Allah'ım, bu çok güzel oldu. Yani bundan 3 adet ben yerim. Şimdi bakın görüyorsunuz köftelerimizin üstüne sosumuzu ilave ettik.
Birazcık evet renk olsun diye koyuyorum.
Renk olsun diye.
Normalde kaşarlar eriyecek gerçi de ama biraz renk olsun istedim.
Şimdi tekrar kaşarlar eriyecek. Mükemmel bir renk tonu oldu. Harika bir uyum oldu. Tam bir lezzet şöleni. Hem mideye hem göze hitap ediyor. Tekrar ben bu güzel köftelerimizi fırına götürüyorum. Yasin'e vereyim. Yasin kaşarlar eriyinceye kadar köftelerimizi pişirsin. Ama biz de o sırada boş kalmayalım.
Tabii ki.
Ne yapalım hanımlar?
Büryanımızı yapalım.
Süpersiniz. Büryan pilavımızın malzemelerini hazırladık. Yalnız çok zengin, çok güzel bir pilav olacak.
İnşallah.
Evet.
Ben zaten tavuğa bayılıyorum. Malzemelerimiz neler? Hemen onları da sayalım diyecektim ama Yasin geldi.
Şu köftenin güzelliğine bakar mısınız?
Oh, vallahi güzel olmuş
Bunu alalım.
Vallahi çok güzel kızardı.
ya. Sen de güzel pişirmişsin ama.
Evet.
Evet, elinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
<laughs>
Evet.
Gerçekten hemen servis yapalım.
Evet.
Hemen servis yapalım.
Evet.
Evet, ben hemen tadına
Yasin hemen tadına bak.
Dayanamayacağım ya.
bakalım.
Evet.
Çatalım. Tabağım hazır.
Ben vereyim. Evet.
Ay, ben de isterim. O şimdi tadına bakar.
Biraz sosuna verelim mi?
<laughs> Olur, sosundan da alırım.
Ben de isterim. Ben de isterim.
Tabii ki. Hemen verelim.
Bakıyorum.
Evet.
Yasin'cim.
Oo.
Bakalım nasıl olmuş.
Bakalım.
Oo, gelmek istemiyor bak.
Kaşarlar erimiş.
Evet, kaşarlarımız.
Çifter çifter
Şu
<laughs>
geliyor Özlem Hanım.
güzelliğe bakar mısınız? Kaşarlar erimiş.
Evet.
Mis gibi. Çok güzel olmuş. Çok güzel. Çok güzel kokuyor.
Böyle.
Ben de dayanamayacağım. Ben de tadına bakıyorum.
Afiyet olsun.
Nasıl olmuş? Of.
Fevkalade. Fevkalade.
Hemen şöyle mikrofonu size vereyim. Siz Yasin'e tutun.
Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş. Patates püresi, kaşarı, köftesi hepsi birbirinden lezzetli.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ben çok sevdim.
Size afiyet olsun.
Özlemciğim hiç ses yok. Neredesin?
Köftelerin hepsini attım ağzıma.
Özlem gitti, kayboldu. <laughs>
Köfteler mükemmel.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet, gördüğünüz gibi tabak bomboş kaldı.
Ben sana birkaç tane daha koyayım.
Hemen de olsun. Hemen de olsun. Evet.
Sen karavanda ye.
Bir dilim de Yalçın için alayım. Yalçın ders çalışıyor uzaktan eğitimde.
Tamam.
Biz onunla beraber.
Ona ayrı bir dilim daha koyayım sana küçük.
Koy koy.
Yeter, bu yeter.
Sen doymazsın, ben biliyorum seni.
Buyurun buyurun.
Tamam.
Kameramanımıza bak Yasin.
Kameramanımızı da bir dilim ayıralım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.